Haftalık burç yorumlarımız 2 Ağustos 8 Ağustos arası siz burçlar diyoruz, aslan burçları diyoruz tabii ki yükselen ay burcu ve kendi aslan olanlar. Evet, kötü bir haftadan geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Hiçbirimiz mutlu değiliz, huzurlu değiliz. Hepimiz çok üzgünüz. Türkiye'nin başı sağ olsun diyoruz. Ormanlarımız, ciğerlerimiz yandı. Hepimiz isyan ediyoruz, hepimiz sinirliyiz, öfkeliyiz ama işte gökyüzündeki bu haritadaki değişimler de zaten bunu gösteriyordu. Yeryüzü artık isyan ediyor, uzun süredir isyan ediyor. Yani bu orman yangınlarının dışında da depremler ve sel felaketleri de olabilir. Zaten biliyorsunuz denizlerimizin salyası köpük köpük. Her taraf birbirine girmiş durumda. Balıklarımız ölüyor denizlerde. Onlar yetmiyormuş gibi balıkların ölmesi. Bir de ormandaki yangınlarda kara hayvanlarımız da hepsi birer birer telef oldular. Evet, gökyüzü bizi epeydir sallıyor ama biz görmezlikten geliyoruz maalesef. Biliyorsunuz Jüpiter retrosu, Satürn retrosu, Plüton retrosu, Neptün retrosu, bu kadar hepsi bir araya gelmemişlerdi. Bu retrolar şöyle: geçmişi gözden geçirin, hayatınızda yeniden yol almak isterken eski hatalarınızı yapmayın. Evren size karşı geliyor, evren sizden uyum istiyor, iyi bir senkron istiyor, insanlık istiyor, doğayı korumanızı istiyor, çevrenizle bütünleşmenizi istiyor, insanlık ilişkilerinizi doğru bir şekilde birbirinize karşı saygı ve sevgiyle yaklaşarak kullanmanızı istiyor. Tabii ki bunların sesini duymazlıktan ve kulaklarımızı tıkayarak görmezlikten geldik birçok şeyi. Evrende zaten bize yumruğunu çıkardı. Evet, başı sağ olsun tüm Türkiye'nin diyoruz ama gökyüzünde yükselen aslan, ay burcu aslan ve kendisi aslan olanlar bakalım nelerle karşılaşacaklar. Sevgili aslanlar, hafta başında biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir dolunay gerçekleşmişti. Sizin 7. evinizde, ilişkiler evinizde. Evet, aynı zamanda Güneş de sizin burcunuzda. Karşıt evinizle birlikte bir zıtlaşma, bir bombardıman, birbirinize karşı öfke kusan ve her an patlayabilecek bir duruma geldiniz. Bu kolay bir şey değil. Çünkü ne zaman bir dolunayla birlikte güneş karşı karşıya gelse büyük savaşlar, yangınlar ve aynı zamanda büyük bir felaketler çıkar. Evet, çarşambanın gelişi perşembeden belli olur der atasözlerimiz. Daha bu güneşin Aslan Burcu'na Mars'la birlikte hareket etmesi ve karşı taraftaki Kova'daki Dolunay'la birlikte zıtlaşmaya başladığı günden beri enerji patlamasının içine, bombardımanın yani ateş hattının içine girmiştik. Evet, bu ateş hattı Bu hafta bize geçtiğimiz hafta özellikle büyük bir orman yangını ile karşımıza çıktı. Pazartesi günü baktığımız zaman sevgili aslanlar, kariyeriniz çok çok önemli. Evet, bu kadar felaketler içinde kariyeri kim düşünür desek de kariyerimizin gücünü kullanarak çevresel ilişkilerimizi de doğru alanda yönlendirebiliriz. Herkes payına düşeni yapacak. Çünkü sevgili aslanlar, kariyer eviniz dediğimiz aynı zamanda toplumsal eviniz ve orada ay, duygusallık, duygu iyileştirmesi, ikili ilişkiler, toplumsal ilişkilere duyarlı bakmak, sağlam kararlar almak ve sağlam kararlarınızı uygulamak, bunlar çok çok önemli. Salı ve çarşamba biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle sevgili aslanlar, çevresel koşulları daha iyi kullanmanız gerekiyor. Önemli insanlarla size enerji veren ya da sizi biraz daha harekete geçirecek ve çevrenize yansıtıcı güzel olayların tetikleyicisi olacak konular gündeme gelecek ve bu konuların sahipleri en az sizin kadar enerjik, özel insanlar olacak ve kendi aranızda belki biraz medyayı, basını, belki de biraz çevresel koşulları kullanarak kendi lehinize ve çevrenize ve aşk hayatınıza da özellikle sevgi, çocuklarla ilgili konulara da artılar getirecek. Perşembe, cuma, cumartesi bilinçaltınız çok karışık. Çok düşünüyorsunuz sevgili aslanlar. Neyi nereye koymanız gerektiğini, hangi duygusal konularda takıntılar yapabileceğinizi, hangi konular sizin için önemli değil. Kendi içinizde duygu karışıklığı yaşayacaksınız ama hafta sonu yeni ay sizin burcunuzda, birden kendinizi yenilendiğinizi hissedeceksiniz. Enerjinizin yükseldiğini, daha yapıcı, yaratıcı olacaksınız. İlişkileri olumlu bir şekilde yargılayacak ya da yorumlayacaksınız. En güzel bir şekilde kendinizi çevrenize yansıtacaksınız. Yeni fikirler, yeni duygularla ortaya çıkacaksınız diyoruz ve sevgili aslanlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.